Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Türk mutfağımızın vazgeçilmez lezzeti orman kebabı yapıyoruz. Malzemelerim beş yüz gram kuşbaşı et, iki adet patates, bir kase bezelye. Ben dondurulmuş olarak kullanıyorum. İsterseniz konservede kullanabilirsiniz. iki adet havuç, iki adet soğan, üç diş sarımsak, tuz, karabiber, kekik, bir yemek kaşığı un, yarım çay bardağı da sıvı yağ. Etimizi lezzetli bir biçimde pişirmek istersek eğer mutlaka yağımızı önceden ısıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Kızgın yağımıza etimizi atabiliriz. Bu sesi mutlaka duymamız gerekiyor. Etimizin iç kısımlarının sulu kalması için dışının mühürlenmesi gerekiyor. Mühürlenmesi için kızgın yağda önceden pişirmemiz gerekiyor. Karıştırabiliriz. Etimizin rengi döndü bile. Önemli bir püf nokta vermek istiyorum. Etimizi pişirirken çıkan köpüğü mutlaka almalıyız. Yemeğimizin daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Orman kebabı yaparken soğan ve sarımsağı mutlaka doğramalıyız. Robottan geçirmiyoruz. Soğan ve sarımsaklarımızı etimizle birlikte kavuruyoruz. Doğal antibiyotik olan soğan ve sarımsağımızı da ekledikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Çok minik doğramıyorum. Dişe gelecek şekilde biraz büyük olmalı. Rengine bakar mısınız? Çok güzel. Bütün mutfağı mis gibi kokular sardı. Çok lezzetli ve çok bereketli bir yemek. Biz çok seviyoruz. Bir yemek kaşığı un ekliyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Kıvamı için ayrıca çok önemli. Dolayısıyla havuçlarımızı koyduktan sonra unu ekleyip kavuruyoruz. Yemeğimizin kıvamı için çok çok önemli. Bir bardak ılık su ekleyelim.
beş dakika boyunca kapalı bir şekilde pişsin. Dondurulmuş bezelye ilave ettiğim için son aşamada koymuyorum. Eğer siz konserve ekleyecekseniz son aşamada koyabilirsiniz. Dolayısıyla pişmesi gerekiyor bezelyemizin de. Bir bardak daha su ilave edelim. Pişmeye bırakalım. Son aşamada baharatlar ve patatesi ekleyeceğiz. Yaklaşık otuz dakika pişirdim. Şimdi patatesi ekleyelim. Bir kase patatesimizi ilave edelim. Tuzumuzu ekleyelim. Tuzu son aşamada ekliyorum. Bunun sebebi ise etlerimin sertleşmemesi. Baharatlarımızı, karabiber ve kekik karıştırıp tekrar pişirmeye bırakıyoruz patateslerimiz pişene kadar. Yemeğim pişti. Size kıvamını göstermek istiyorum. Hafif soslu, hafif sulu bir şekilde servis tabağımıza alalım. Üzerinden dumanlar çıkıyor. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok bereketli olan bu yemeği mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle kış günlerinde. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Bereketli, mutlu, huzurlu sofralarınız olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıkla kalın.